Elektriksel alan yerçekimsiz bir ortamda elektrik yüklü bir cisim serbest bırakıldığında harekete geçiyorsa o ortamda elektriksel alan varlığından söz edilir. Yerçekimsiz bir ortamda elektrik yüklü bir cisim serbest bırakıldığında harekete geçiyorsa o ortamda elektriksel alan varlığından söz edilebilir. Şimdi eksi yüklü balon eksi yüklü levhanın oluşturduğu elektriksel alanda kuvvet etkisinde şekildeki gibi dengede kalır. Eksi eksi yükleri ittiği için balon eksi yüklü levhadan uzaklaşır. Buna göre elektriksel alan yüklü cisimlerin çevrelerinde oluşan ve temas gerektirmeyen kuvvet uygulayan bir alandır. Aynı zamanda elektriksel alan elektriksel kuvvete birim yükü etki eden elektriksel kuvvet olarak da adlandırabiliriz. Şimdi elektriksel alan gerçekte var olmayan kağıt üzerinde açıklamayı kolaylaştıran çizgilerle gösterilir. Elektriksel alanın şiddetli olduğu yerde çizgiler sık, zayıf olduğu yerde seyrek ve düzgün olduğu yerde paralel ve eşit aralıklı çizilir. Elektriksel alanın şiddetli olduğu yerde çizgiler sık, zayıf olduğu yerde seyrek, düzgün olduğu yerde paralel ve eşit aralıklı çizilir çizgiler. Bunlara elektriksel alan kuvvet çizgileri diyoruz. Şimdi bakalım bunlara. Yük dağılımlarının elektriksel alan çizgileri. Şimdi pozitif yükteki elektriksel alan kuvvet çizgileri yükten dışarı doğrudurlar. Bütün çizgiler yükten dışarı doğru. Pozitif yükün elektriksel alan çizgileri yükten dışarı doğrudur. Ve yükün üzerinde 90 derece ile çıkarlar. Negatif yükün elektriksel alan çizgileri yüke doğrudur. Dışarıdan yüke içerisine doğrudur. Ve burada da her zaman 90 derece vardır. Diktirler yani yüzeye diktirler. Yükün yüzeyine diktirler. İki tane pozitif yükün elektriksel alan çizgileri hiçbir zaman kesişmezler ve pozitif yükten oklar her zaman dışarıya doğru gösterir. Biri pozitif, biri negatif yüklü ise elektriksel alan çizgileri bu şekilde pozitif yükten çıkıp negatif yüke girerler. Gördüğünüz gibi oklar pozitif yükten çıkıp negatif yüklü cisme girerler. Bir not var.
Düzgün bir çubuk var burada ve bir tane pozitif yüklü bir cisim. Ve burada oklar pozitif yükten çıkıp negatif yüklü levhaya dik olacak şekilde çizgiler girer. Elektriksel alan çizgileri iletken yüzeyine diktirler. Bir tane örnek var. Aşağıdaki elektrik alan çizgilerinin ait şekiller verilmiştir. Buna göre şekillerde cisimlerin yük işaretleri şekil altlarına yazınız. Şimdi K'da oklar içeriye doğru olduğu için negatif yüklüdür. L'de yine oklar içeriye doğru olduğu için negatif. Ama M'de oklar cisimden çıktıkları için pozitif yüklüdür diyeceğiz. Burada B seçeneğinde yine K'da oklar içeriye doğru olduğu için negatif. L'de oklar dışarı çıktığı için pozitif yükten negatif yüke çıktığı için L'den K'ya L pozitif olacaktır. Yine M'den ise oklar içeri doğru olduğu için negatif olacaktır. Peki elektriksel alan şiddeti bir noktada pozitif birim yüke etki eden Coulomb kuvvetine o noktadaki elektriksel alan şiddeti denir. Bir noktadaki pozitif birim yüke etki eden Coulomb kuvveti A noktasına artı bir Coulomb'luk bir yük vardır. Ve bu yüke şu Q yükünün etki ettiği elektriksel kuvvete elektriksel alan diyoruz. Ve bu yükün A noktasındaki artı bir birim yüke etki ettiği elektrik alan bu şekilde dışarı doğru olur. Peki negatif bir yük olsaydı, şurada negatif bir yük olsaydı, eksi Q olsaydı kendisinden D kadar uzaklıkta bir kulompluk artı bir kulompluk yüke etki ettiği kuvvet ise şu şekilde içeriye doğru olacaktı elektriksel alan. Elektriksel alan vektörel bir büyüklüktür. Yön önemlidir. Vektörlerin özellikleri aynı zamanda elektriksel alan içinde kullanabiliriz. Peki ne demiş? Q yükünden D kadar ötedeki A noktasına elektriksel alan şiddeti o noktaya konulan artı bir yüküne, bir kulomluk yüküne etki eden Coulomb kuvvetidir. Ve E eşittir K çarpı Q bölü D kare. Burada Q yükü eğer eksi olsa da artı olsa da işaretini burada yerine yazmıyoruz. Elektriksel kuvvette de yazmıyorduk. Elektriksel kuvvet ve elektrik alanda yük ne olursa olsun işaretini denklemde yerine yazmıyoruz. Pozitif olarak alıyoruz her ikisini de. Dolayısıyla elektrik alan Q ile doğru orantılı ve yükler arasındaki işte mesafenin karesiyle de ters orantılıdır. K Coulomb sabitiydi. O zaman elektriksel alan şiddet birimi de Newton bölü Coulomb olacaktır. Örneğe bakalım. Noktasal bir Q yükünün D kadar uzağında büyüklüğü E olan elektrik alan şiddet oluşturduğunu kabul edelim. O zaman buna göre demiş ki aşağıdaki şekillerde A, B, C, D noktalarında oluşan elektriksel alan şiddetinin büyüklük ve yönünü belirtiniz demiş. Şimdi pozitif yük, o zaman bunun için pozitif elektrik alanı yazarsam E eşittir K çarpı Q bölü D kareydi. E olan elektriksel alan şiddet oluşturduğunu söylemiş. Şimdi burada o zaman E eşittir K çarpı Q bölü D. A noktasında artı 1 kulomluk yük vardır. O zaman burada da E olacaktır birinci şekilde. Şuraya bakalım. E üssü diyelim. Eşittir K çarpı 2Q bölü D kare. O zaman burası 2E olur. 2 elektrik alanı olur. Yük miktarı arttı. Burası için yazalım. E üssü diyelim. K çarpı Q bölü D bölü 2'nin karesini alırsam bu da 4 çarpı K çarpı Q bölü D kare olur. O zaman burada da E üssü eşittir 4 tane E olur. Buraya bakalım. E üssü diyelim. K çarpı Q bölü 2D'nin karesi 4D kare olur. K Q bölü D kare E'ydi. O zaman burası E bölü 4 olur. Gördüğünüz gibi yükün miktarını artırdığım zaman veya işte mesafeyi artırdığım zaman veya azalttığım zaman elektriksel alanın nasıl değiştiğini gördük. Peki diğer soruya bakalım. Artı Q ve artı 2Q yüklerinin K noktasına oluşturduğu bileşke elektriksel alan şiddetinin büyüklüğü E'dir. Artı Q ve artı 2Q yüklerinin K noktasında oluşturduğu bileşke şiddetinin büyüklüğü E'dir. Şimdi bunun oluşturduğu Şu noktadaki bu noktaya her zaman o zaman bir kulomluk yük bırakacağım. O zaman şu noktadaki elektriksel alana E1 desem, bunun burada oluşturduğu elektriksel alana E2 dersem, ikisini bulalım. E1'i bulalım. Şurada E1 eşittir K çarpı Q bölü D kare. E2'yi bulalım. E2 eşittir K çarpı 2Q bölü D kare. O zaman E2'ye ben 2E dersem, o zaman E1 E olur. O zaman E1 E dersem E2 2E ise buradaki bileşke elektrik alan zaten E çıktı. Peki demiş ki buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Artı Q yükü K noktasına yaklaştırılırsa E azalır. Evet, ben artı Q yükünü K noktasına yaklaştırırsam yükün K noktasındaki elektriksel alanı artar. Dolayısıyla E1 ve E2 zıt yönlü olduğu için bileşke elektriksel alanı azaltır. Dolayısıyla birinci öncül doğrudur. Artı 2Q yükü K noktasına yaklaştırılırsa da E artar. Yani bileşke K noktasındaki bileşke elektriksel alan artar. Şöyle artı 2Q yüklü ben K noktasına yaklaştırırsam E2 elektriksel alanı artar. E2 elektriksel alanı artarsa E2 eksi E1 artacaktır. Dolayısıyla ikinci öncül de doğrudur. Her iki yük K noktasına eşit miktar yaklaştırılırsa E değişmez diyor. O zaman şöyle yapalım. Mesela her ikisini D bölü 2 mesafesine getirelim. Peki E1'i yazalım. E1 eşittir K çarpı Q bölü D bölü 2'nin karesini alırsam ve burayı düzenlersem 4 çarpı K çarpı Q bölü D kare yani 4 tane E olur. Peki E2'yi yazarsam K çarpı 2Q bölü D bölü 2'nin karesini alırsam D bölü 2 D bölü 4 olur. Ters çevirsem 8 tane K çarpı Q bölü D kare olur. Burası da 8E olur. Başta E'ydi her ikisinin bileşkesi ama şurada alırsam 8E'den 4E çıkarsam 4D olur. Dolayısıyla E değişir, değişmez değildir. Cevap 1, 2 Diyarbakır olur.